Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Bu videoyu özellikle on birinci sınıf arkadaşlar için çekiyorum. Gençler, belki bazı arkadaşlarımız olayların farkında ama bazı arkadaşlarımız hiç de olayların farkında değil. Müthiş bir dalga geliyor. Tsunami etkisinde. Sen de sahilde, eli cepte, bazı arkadaşlarımız tedbir almıyorlar. Bazı arkadaşlarımız kaçışıyor. Bazı arkadaşlarımız yüksek yerlere çıkıyor. Ama bazı arkadaşlarımız daha sahildeler. Farkında değiller. Oğlum, bangır bangır adamlar bağırıyor. Dalga geliyor, dalga. Tedbirini al. Gençler, iki yıl önce eğitim öğretim sistemimiz değişti biliyorsunuz. Yeni maarif modeline göre. sekizden dokuza geçenlere iki yıl önce, bu sene, şey geçen sene, bu sene de dokuzdan ona geçenlere her şeyi değiştirdiler. Şu anda sen on birsin, etkilenmedin. Geçen seneki on birler neyse, bir önceki seneki on birler neyse aynı dersleri görüyorsun. Önümüzdeki sene on birinci sınıfa geçen olan arkadaşlarımız çok farklı müfredatla karşılaşacaklar. Karşılaşacaklar. Adamlar iki yıl önce yeni müfredata geçildiği zaman dediler ki iki bin yirmi sekiz Y K S sınavında her şey değişecek. Evet, her şey değişecek. Şu anda dokuzda ve onda problemler yok ama sen gördün. Şimdi iki bin yirmi sekiz Y K S sınavında ne çıkacağını kimse bilmiyor. Sürpriz yumurta. iki bin yirmi yedide sen sınava girdiğin sene kazandın kazandın. Kazanmadıysan ayvayı yersin. Her şeyi baştan, kitaplar çöp, konuların hepsi çöp ve yeni müfredata göre sen çalışman gerekiyor. Ondan dolayı tedbirini al. Bundan itibaren otur. Bir, on birinci sınıfın çok güçlü olsun. on bire çalışın. Trigonometri ise trigonometri, neyse ne. Bunun yanında ekstralar, T Y T matematiği bitirmeye çalışın. Yazın, sizin tatiliniz yok. Tedbir alma noktasında. Hocam safsaklarım, yavaş yavaş çalışırım. Mezuna kalırsan ayvayı yedin. İşte farkındalığı oluşturmak için ben bu videoyu çektim. Arkadan gelen müthiş bir dalga var. O dalgadan kurtulup senin üniversite havuzuna atlaman lazım. Üniversiteye atlaman lazım. Atlayın ve bu işi bitirin. İlk sene girişte kazandın kazandın. Kazanmadıysan sürpriz yumurta. Okuldan eve gittiğiniz gibi okulla alakalı ne gördüyseniz lütfen bir iki saat oturun çalışın. Lütfen çalışın. Oturun yanında T Y T matematiği bitirin. Yazın. Tatil yok. Oturacaksın yazın da geometriyi bitir, edebiyatı bitir, Türkçeyi bitir. Eylül ayında da A Y T'ye başla ve istediğin yeri kazan. Biliyorsunuz Ankara'dayım. Ankara'da biz on birinci sınıflara yönelik sınıfımızı doldurduk zaten. T Y T matematik ve okul derslerini anlatıyoruz. Hem T Y T'yi hem de okulu bitireceğiz. Ekim ayında yeni sınıf açacağım. Numara burada. Dileyen arkadaşlarımız Ankara'da olup da on birinci sınıf olan arkadaşlarımız arayabilirler. Bilginiz olsun. Gençler çalışın, çalışın, çalışın. iki bin yirmi yedi Y K S sınavında sınavı kazan ve git.
Yoksa dediğim gibi perişan olursunuz. Her şeye sıfırdan başlarsın. Yeni bir maceraya atılırsınız. Ben de diyorum ki hiç gereği yok. Şimdiden tedbirini al ve ilk sene sınava girdiğin gibi kazan ve git. Tamam. on birler. Bu video sizin içindi. Lütfen farkına varın. Gelen tehlikenin farkına varın. Hadi sınav yolunda başarılar. Yazılı haftası yazılı videoları çekeceğiz biliyorsunuz zaten. Ee, YouTube kanalımızda da T Y T videoları var. İzleyebilirsiniz. Hadi Allah yar ve yardımcınız olsun. Tehlikenin farkına var ve çalış.